Mafyadan 10 bin dolar maaş alan siyasetçi. Erdoğan, sana sesleniyorum. İddiayı yapan, ortaya atan İçişleri Bakanı. Savcılar sus pus. Bu memlekete unutmayın, en büyük kötülüğü hakimler ve savcılar yapmaktadır. Unutmayın. Utanmıyorsunuz değil mi? Kara para aklayıcılarının 106 bin liralık geceliği olan otellerinde tatil yapmaya utanmıyorsunuz değil mi? Hiç vicdan yok mu sizde? Bakın değerli arkadaşlarım, bir iddia var değil mi? 10 bin dolar maaş alan siyasetçi. Yahu Erdoğan, sana sesleniyorum. Sen ekmeğin rengine karışıyorsun. Köprünün yerine karışıyorsun. Köprünün güzergahına karışıyorsun. Çocuk sayısına